Merhaba, ben Gamze. Ormandaki peri kızıyım. Bugün deniz kıyısında yürürken bir fısıltı duydum. Dalgaların arasından bir masal geldi kulağıma. Bir kaplumbağanın kalbinden. Hazırsan gözlerini kapat. Masalımız başlıyor. Bir zamanlar engin denizlerin sıcak sularında mutlu, huzurlu bir karetta karetta yaşardı. Adı Coco olan bu kaplumbağa kocaman gözlü, meraklı mı meraklı, denizin en neşeli kaplumbağasıydı. Coco her sabah mercan resiflerinin arasında dans eden balıklarla, yosunlar arasından geçen minik deniz atlarıyla selamlaşır, güneş ışığının suya düşen parıltılarıyla oyunlar oynardı. Bir gün her şey değişmeye başladı. Coco sabah erkenden uyanıp yüzmek için denizin yüzeyine çıktığında garip bir şey fark etti. Su yüzeyinde parlayan kabarcıklar yerine plastik poşetler, şişeler ve kutular vardı. Renkli deniz anası zannettiği bir şeyin aslında ince bir naylon poşet olduğunu fark ettiğinde çok korkmuştu. Az kalsın yutacaktı. Coco hemen en yakın dostu Midye Mina'nın yanına gitti. "Mina, Mina, ne oluyor bizim güzel masmavi denizimize?" diye sordu kaygıyla. Mina üzgün bir şekilde kabuğundan çıktı ve
İnsanlar denize çöp atıyorlar Coco. Nehirler yoluyla plastikler buralara kadar geliyor. Birçok deniz canlısı bundan zarar görüyor.
Coco hemen diğer deniz canlılarıyla bir araya gelip bir plan yaptı. Ve hep birlikte kıyıya yakın yerlerde yüzdüler. Başlarını sudan çıkarıp minik yüzlerini gösterdiler. O sırada Coco'nun ayağına bir poşet takıldı ve bir başka cisim onu yaraladı. İnsanların bazıları şaşkınlıkla izledi, bazıları video çekti. Küçük bir kız Coco'nun yaralı olduğunu fark etti ve ailesiyle birlikte onu alıp veterinere götürdü. Coco tedavisine oldu. Kız onu tekrar denize götürdüğünde Coco şaşkınlıkla baka kaldı. Çünkü küçük kız ailesi ve arkadaşlarıyla birlikte çöpleri toplamış ve eski, berrak, güzel, masmavi denizini deniz canlılarına geri vermişlerdi. Artık o güzel kumsal çöp yığınıyla değil, inci gibi parlayan kumlarla doluydu.
Yıllar geçti. Bir sabah güneş henüz yükselirken küçük küçük karetta yavruları yumurtalarından çıkmaya başladı. Kumların arasından denize doğru koşar gibi ilerliyorlardı. Bu sahne sahilde gezen genç bir kadının dikkatini çekti. Bu kişi yıllar önce Koko'ya yardım eden o küçük kızdı. Kocaman olmuş ama gözleri hala sevgiyle parlıyordu. Kadın suya doğru eğildi. Koko da yaklaştı. Birbirlerine baktılar. Konuşmadan anlaştılar. "Hoş geldin Koko. Hoş geldiniz minikler," dedi kadın sevinçle. Koko'nun yavruları tertemiz, masmavi denizlerde yüzerek büyüdüler. İnsanlar ve deniz canlıları el ele verince her şeyin değişebileceğini göstermişlerdi.